Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar iyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Hızlı, hızlı büyümemize sebep olup beğenip yorum yapıp abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Güzel hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Umarım güzel hafta sonu geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler var arkadaşlar. Dileklerim dileğiniz olsun. Niyetim niyetiniz olsun arkadaşlar. Bakalım. Evet. Arkadaşlar bakın şuradaki gördünüz mü? Konmuş bir helikopter var. Buradan da inen insanlar var arkadaşlar. Şurada E harfi görüyorum. Bakın R var. Burada okları gördünüz mü? Bu adında soyadında E harfi olan bir insan geçmişinizden olabilir. Bakın. İkiniz aranıza mesafe girmiş, oklar sizi gösteriyor. Yani sizi sürekli suçlamış olabilir arkadaşlar. Kendi yani sütten çıkmış kaşık gibi böyle bir insan var burada. Ama bu insan da bakın iki kişi doldurmuş. Bir erkek bir kadın. Bunlar karı koca olabilir arkadaşlar. İkisi aynı evde. Önünde de bir çocuğu var, bir aile. Sizin hakkınızda olumlu olumsuz bir şeyler anlatmış gibi çıkıyor bu insana. Burada da bakın böyle köpek balığı var. Sudan zıplamış. Siz de şuradasınız arkadaşlar. Artık kısmetinizi yakalayacaksınız. Evet arkadaşlar, bir inat, çok inatçı bir insan var. Bakın geyik gibi, gece gibi çıkmış. Bunun üzerine çıkmışsınız. Yani inadını bastıracaksınız bir insana arkadaşlar. Böyle bir durum var. Evet. Burada görüyor musunuz arkadaşlar, bir bebek beşiği çıkmış. Bakın bebek beşiği, beşiği bebeğe koymuş sallıyorsunuz. Şurada dört rakamı var. Dörtlü vadalarda arkadaşlar şurada bakın köpek suratına da benziyor bakın. Bir kurt gibi çıkmış. Beşli vadalarda dört burada beş. kırk beş yaşlarında biri de böyle güçlü kuvvetli biri de hayatınıza girebilir arkadaşlar. Siz kırk beş yaşında da olabilirsiniz. kırk beş yaşında böyle kendine güvenen bir insan da girebilir arkadaşlar. Orta yaş çıkmış buradaki insan, gördünüz mü? Güçlü kuvvetli bir insan. Arkadaşlar istediğini elde edebilecek bir maddi durumu da çok iyi yerden gelen bir insan olarak çıkmış. Bakın elli dört rakamı da beş yanında dört de var arkadaşlar bakın. Yaş farkı olabilir aranızda. Bayağı bir sizi ama yükseklere taşıyacak da bir insan. Çünkü bunun kalbinde siz varsınız arkadaşlar. Bakın. Ciddi karakterli bir insan ama kalbini kimseye açmıyor arkadaşlar. Bakın siz kalpten yer etmişsiniz. Sanki çoktan tanıdığınız biri de olabilir. Böyle aşk meşk hayatlarından konuşmamış olabilirsiniz. Böyle bir insanla bir konuşma durumunuz var. Evet arkadaşlar şurada iki tane jirafa çıkmış. Bakın jirafanı gördünüz mü? Sanki bir yerden ot yemeye çalışıyor. Bu sefer yerden almaya çalışıyor. Bu yukarıda gördünüz mü? Sanki şişirilmiş balonlar var arkadaşlar. Süslenecek sanki bir parti gibi düşünün.
Bir iş açılımı, bir yükselme, yani küçük bir işletme yeriniz vardı, büyütme durumu, böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Burada da bir erkeğe faydasını göreceksiniz, yani desteğini göreceksiniz. Kendinize ait bir iş açma durumu da olabilir. Arkadaşlar burada bir çocuğu kafasına okşuyorsunuz. Gördünüz mü? Yani şu anda mesafalı bir çocuk olabilir. Yanınızda değil arkadaşlar. Çok özlem duyuyorsunuz. Bu insan sayesinde çocuğunuzu da yanınıza alabileceksiniz. Çok mutlu bir aile olabileceksiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Burada anahtar kilidi çıkmış. Bakın anahtar. Kafanızda soru işaretler bitecek arkadaşlar. Artık bu çözümünü kendiniz çözüp kendiniz bulacaksınız. Derdinizi kimseye de anlatmıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şurada düğün dernek var. Sanki hoparlörde konuşar gibi de çıkmış iki insan. Bir şeyler anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Yani yanlış yola gitmesin diye birilerine laf anlatmaya çalışıyorsunuz ama size değil de birinci derecede olan insanlarla konuşuyor. Bakın siz sanki son derecede gibi. Kimin başı sıkıştığı an aklına gelen sizsiniz. Bakın koşuyorsunuz ama böyle zaman gelince ilk derecede olanlara sanki koşar gibi. Şurada kaş gözü gördünüz mü? Şurada bir insan sureti var arkadaşlar. Büyük gözleri olan. Sanki bu yukarılardan dürbünle bakıyor arkadaşlar. Sanki kamera üstünden bakar. Sanki kameradan mı bakıyor? Bakın. Gözler büyük büyük sürekli sizi takip ediyor. Bakın siz de bir masum bir çocuksul bir haliniz var arkadaşlar. Sizi takip ediyor. Sanki iş yerinde olabilir gibi. Başka bir yerlerde olabilir. Belki yukarıdan aşağı bakıyor. Belki hmm, aşağıdan yukarı bakıyor. M harfi var. Gördünüz mü? M harfi çıkmış burada da bir. Evet arkadaşlar iki tane ha, şurada şey var arkadaşlar. Gördünüz mü? İki tane yan yana çıkmış. Sanki beyaz pamuk gibi böyle şeyler var arkadaşlar. Yani pamuk şekeri gibi yani böyle gördünüz mü? Sanki iki yanda da iki çocuk var. Yani bir çocuğu sevindireceksiniz. Evet şurada S harfi görüyorum. R var arkadaşlar. Bakın S, R harfinden beşli vadalarda bir konuşma olacak. Yani geçmişten geçmişini anlatabilir arkadaşlar. Yani yan yana otururken bu insan şu an yükseklerde görüyorsunuz. Şu an sizin belki patronunuz da olabilir arkadaşlar. Şurada tavus kuşunu gördünüz mü? İşte şu anda bakın kuyruğunu da açmış. Şu anda bu insan patronunuz da olabilir ama geçmişte yaşadığı olayları anlatınca iyice şaşıracaksınız. Yani neler neler yaşamış. Bakın kalple alakalı terk edilmiş durumu olabilir. Evet arkadaşlar bu terk edilmiş durumunu anlatırken size de bakın iki insanı bir araya getirecek sanki. Kıymetinizi bilin. Yani ben şöyle oldu da bir kaybetme durumu oldu. Böyle bir durum size sanki örnek olacak. Gidiyorsunuz birini elinden tutuyorsunuz arkadaşlar. Şu an sırt çevirdiğiniz bir insanla törtlü ve adalarda bir kavuşuyorsunuz. Bu insanın size anlatma olayları size çok <laughs> zihninizde yer edecek arkadaşlar.
Bakın iki insan burada su var. Böyle su üzerine oturmuş sanki oturuyorlar arkadaşlar. Yani suya düşmüş gibi, yani nereye yürüyeceğini bilmiyor arkadaşlar. Böyle bir durumda iki insan var burada. Sanki karı koca da olabilir arkadaşlar. Yani durumu yoktur, bir yerlere taşınsın. Ortada kalmış vaziyette de yani buna siz iş bulmaya çalışabilirsiniz. Sanki gittiğiniz yerde ailece çalışsın. Yanında da çocuklar da var bakın. A harfi, C harfi görüyorum. Evet, araba yolculuğu var arkadaşlar. Bir çiftlik gibi düşünün sanki burası inek çiftliği gibi, yani koyun çiftliği gibi gördünüz mü? Bütün hayvanlar sanki var. Böyle bir yere geçiş gelişiniz var. Bakın ayak var. Ayak izi var. Burada da ayakta bekleyen insanlar olacak bakın. Yalnız gitmiyorsunuz. Kalabalık bir ortam. Burada da müzik rotası var arkadaşlar. Bakın kocaman bir müzik rotası çıkmış. Artık hayatınıza önemli katkılar sağlayacak insanları alacaksınız. Maddi durumuna bakacaksınız. Güzelliğine değil. Güzel olan sizi her yolda bırakmış bir insan var. Aklınızda hala kalbinizde arkadaşlar. Yani hayatınızdan çıkmış gitmiş olabilir. Kalbinizden çıkaramıyorsunuz. Bu insanda size gelişi var arkadaşlar. Bakın. Önemli bir gelişmeler olacak. Bir evlenme teklifi de alabilirsiniz. Bu insandan bakın kucağınıza bebek gelecek. Bu evlilikten sonra olabilir arkadaşlar. Evet. Ciddi kararlısınız bu aralar. Çok yorgunsunuz. Vücut yorgunluğu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz insan size ilgi duyduğunu öğreneceksiniz. Şaşırabilirsiniz. Çünkü beklediğiniz gibi bayağı iyi bir insan olabilir. Çok iyi bir yerlere gelmiş bir insan olabilir ama sizin gözünüzde beklemediğiniz bir olay, yani belki size ilgi duyuyordur. Bunları açıklayacak, iyice şaşıracaksınız arkadaşlar. Bakın şurada gördünüz mü? İki tane kafa yan yana çıkmış, konuşuyorlar. Burada da ha, çeşme açılıyor arkadaşlar. Böyle su açıyorsunuz sanki çeşmeden sular geliyor. Bir şeyleri yıkayacaksınız. Geçmişi temizleyeceksiniz. Bakın bir sünger çekeceksiniz. İki yola gitme durumu var. Bakın yol ağzında birinden konuşacaksınız arkadaşlar. Sizden bayağı boy farkı var bu insanın. Bakın saçları önden kabarık saçlı da olabilir. Şapka giymiş bir insan da olabilir. Bakın siz ne kadar böyle ufak kalıyorsunuz bunun yanında. Burada da bir insan var. Elinde çekiç var arkadaşlar. Önemli karar alınacak. Mahkeme masasında sizin istediğiniz gibi karar olacak. Arkadaşlar şurada ejderha çıkmış. Tam ejderha gördünüz mü? Güçleneceksiniz. Bakın kalple alakalı bolluk, bereket. kırklı yaşlardasınız. Bakın kırk dört yaşlarda önemli gelişmeler olacak. Burada bakın bir kalbinizde olan bir insanı hayatınıza alacaksınız. Bir çocuk kalbini okşayacaksınız arkadaşlar. Sanki bir yere sadaka, belki bir yere ihsan yapacaksınız. Bakın çocuğunuza kavuşuyorsunuz. Belki istediğiniz bir bebek Olabilir arkadaşlar. Burada da bebek kucaklayan bir insan var bakın. Yani çocuğunuza ilgi, sevgi, şefkat gösterecek insan hayatınıza girebilir arkadaşlar. Evet, can bağı olmasın, kan bağı olmasın, can bağı olsun der ya arkadaşlar. Böyle biri hayatınıza girecek bakın. Güçlü, kuvvetli, lider ruhlu biri hayatınıza girecek.